Susun artık.
Yalari.
Hokum Closet hangi renk olsun?
Yalari.
Yeter artık, susun. Ders matematik. Bodik 2 artı 2.
Yalari.
Aferin sana. Dışarı çıkın.
Yalari. Yalari. Yalari.
Selamün aleyküm.
Yalari.
DS Öğretmenim.
Kısa bir partiye hazırsınız, sayıyorum.
0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahalleli kızlara ben havamı atarım. Sağ çek, sol çek, bir çaka atarım. Gözlüğümü takar, birden gaza basarım. Vın. Ben arabanın anasını satarım. Ama her yeri toz dumanı katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum, beni kim tutar? Vay anam, ben belalıyım, ben Gözlerim toz pembe.
Sarp Kohakaya Tuvalet getir.